5 yaşındaki kızım Ela kimseyle göz teması kurmuyordu. Öğretmeni biraz içine kapanık dedi. Komşular utangaçtır dedi. Bense annesi olarak geçer zamanla diye kendimi kandırdım. Ama geçmedi ve bir gün Ela oyun oynarken "Anne, bu seslerin hepsi benim kafamda mı?" diye sorduğunda bir annenin içi ilk kez bu kadar paramparça oldu. Meğer ben sadece sessizliğini değil, yardım çığlıklarını da duymamışım. Adım Derya. Ben size bir sessiz çığlığın nasıl koca bir fırtınaya dönüştüğünü anlatacağım. Bu hikaye sıradan bir mahallenin içinde, sıradan bir evde, sıradan bir kadının gözlerinden başlıyor ama hiçbir şeyin sıradan kalmadığı bir sona uzanıyor. Ela bebekliğinden beri sessiz bir çocuktu. Gülüşü az, ağlaması sessiz, bakışları hep bir yere sabit. Emzirirken bile göz göze gelmekte zorlanırdık. Ama o kadar çok her çocuk farklıdır cümlesini duymuştum ki ben de inanmak istedim. İlk adımlarını 15. ayında attı. Doktor normal dedi. İlk kelimesi su oldu ama 3 yaşına kadar cümle kurmadı. Akranlarıyla oynamazdı, köşede kendi kendine bir oyuncakla saatlerce uğraşırdı. Bizim için dikkatli çocuk, derin çocuk, zeki ama içine kapanık oldu. Kimse yalnız olabilir mi diye sormadı. Kimse kendini dış dünyadan korumaya mı çalışıyor diye düşünmedi. Ela 4 yaşındayken kreşe verdik. O gün hayatımda ilk kez bir öğretmen gözümün içine bakarak şu cümleyi kurdu. Ela çok sessiz ama sadece sessiz değil, sanki burada değilmiş gibi davranıyor. İçim ürperdi ama yine bastırdım. Zamanla alışır dedim. Çünkü annelik bazen gerçekleri görmek değil, umutla gözleri kapatmaktır. Diğer veliler de konuşuyordu. Ela çok garip, hiç selam vermiyor. Ela bizim kızla konuşmuyor. Ela çok sinirli, her şeye ağlıyor. Evde sorduğumda bugün nasıldı canım dediğimde Ela ya başını çeviriyor ya da parmaklarını birbirine bastırarak köşeye geçiyordu. Ne cevap vardı, ne göz teması. Ben hala normal sandım. Bir gün karşı komşumuz Aysel teyze bize çaya geldi. Kızın neden gözlerime hiç bakmıyor Derya diye sordu. Yutkundum. Utanıyor biraz dedim. Ama Aysel teyze kolay pes etmezdi. Bak kızım, benim torunlarım da içine kapanıktı ama böyle değildi. Bu kız bakamıyor, korkuyor. Sanki biri ona sakın bakma demiş gibi. İşte o cümle beynimde yankılandı. Sanki biri ona sakın bakma demiş gibi. O gece Ela'yı yatağına yatırırken bir şey denedim. Başını okşadım ve gözlerinin içine bakmaya çalıştım. Ama Ela başını çevirdi, gözlerini sıktı, ellerini kulaklarına kapadı.
Ve fısıltıyla söylediği şu cümle hayatımı değiştirdi. Gözlerimde kötülük var, kimseye bakmamalıyım. O geceden sonra dünyam alt üst oldu. Her şeyi araştırmaya başladım. Otizm, Asperger, travma, seçici mutizm, hepsiyle ilgili saatlerce okudum. Psikoloğa götürdüm. Klinik psikolog uzun bir gözlemden sonra şunu söyledi. Ela'da sosyal izolasyon ve duyusal hassasiyet var. Ama bu doğuştan değil. Bu edinilmiş bir tepki, travmatik olabilir. Peki neydi bu travma? Ben hep evdeydim. Kocam Emrah işteydi. Kayınvalidem bazen Ela ile ilgilenirdi ama başka kim? Ela'nın 3 yaşında yaşadığı bir ateşli hastalık sonrası birkaç gün kayınvalidemin evinde kalmıştı. O dönem ben hastanedeydim. Meğer o günler kırılma noktasıymış. Bir gün Ela resim çiziyordu. Resimde büyük bir kadın ve küçük bir kız vardı. Kadının gözleri simsiyah, ağzı yoktu. Kız ise ağlıyordu. "Bu kim?" dedim. "Annen," dedi Ela. Ben ona bakarsam bağırıyor. Tüylerim diken diken oldu. Kayınvalideme bunu sorduğumda gülerek geçti. "Çocuklar hayal kurar," dedi ama ben onun gözlerinde kaçan bir bakış yakaladım. Ela her anneanne kelimesini duyduğunda tırnaklarını etine geçiriyordu. Psikologla görüşmelerimiz devam etti. Ela artık kelimelerle değil oyuncaklarla konuşuyordu. Bir seans sırasında oyuncak bebeklerini dizdi ve bir tanesine dönerek şöyle dedi: "Sen bakarsan kötü olursun. Ellerini kaldır, duvara dön." Psikolog bana döndü. Bu sessiz şiddetin net bir göstergesi. Muhtemelen cezalandırma yöntemiyle korkutulmuş. Evet, Ela'ya fiziksel şiddet uygulanmamıştı belki ama bir çocuğun bakışını bile yasaklayacak kadar baskı kurulmuştu. Kayınvalidemle yüzleştim. "Sen ona ne dedin?" diye bağırdım. Cevabı mı? "Bakamaz dedim. Çünkü göz göze gelmek büyüklerin hakkıdır. Çocuklar haddini bilmeli. O an elim ayağım titredi. Göz temasını bile çocuğa çok gören bir anlayış. Ela'nın sessizliği işte böyle başlamıştı. O gün her şeyi değiştirdim. Kayınvalidemin evine gitmek yasaklandı. Emrah önce tepki gösterdi ama sonra psikoloğun raporunu görünce sustu. Ela'yla her gün göz teması çalıştım. Oyunlarla, aynalarla, şarkılarla. "Ela, bana bakar mısın?" dediğimde bir saniyelik göz teması kurduğunda ağladım. Her sabah, her akşam Ela, senin gözlerin güzel dedim. Ela, bakarsan sevinirim dedim. Zorlamadan, bekleyerek, severek. Bir gün parkta salıncakta sallanırken göz göze geldik. İlk defa kendi isteğiyle gözümün içine baktı ve o an 5 yılın yükü gözyaşına döndü. Mahallede hala konuşanlar vardı. Bak, bu çocukta bir tuhaflık var. Hiç selam vermiyor. Bir doktora götürseydiniz. Oysa hepsini yapmıştım. Sadece susturulmuş bir çocuğu yeniden konuşturmaya çalışıyordum. Ama onlar konuşurken ben Ela'nın fısıltısını duydum. Anne, bugün gözlükçüye baktım. Korkmadım. İşte bu binlerce kelimeden daha güçlüydü. Ela 6 yaşında ilkokula başladı. İlk haftalar zor geçti. Ama artık kaçmıyor, korkmuyor, bakıyordu. Sınıf öğretmeni Ela artık sınıfa gözleriyle liderlik ediyor dediğinde kalbim yerinden fırladı. Bir gün resim dersinden sonra bana bir çizim verdi. Üç kişi vardı. Bir anne, bir çocuk, bir güneş. Anne kucağında çocuğu tutuyordu. Göz göze bakıyorlardı. Altına sadece bir cümle yazmıştı. Bakabildiğim için artık korkmuyorum. Ela'nın göz temasından korkması onun değil, bizim suçumuzdu. Toplumun büyük konuşur, küçük susar anlayışı çocukların göz hakkını bile elinden alan bir miras bırakıyor. Ama ben kızımın gözlerine yeniden bakmayı öğrendim. O da bana bakmayı ve anladım ki bir çocuğun sessizliği asla masum değildir. Arkasında ya bastırılmış bir çığlık ya da görülmeyen bir acı vardır. Ela artık korkmuyor. Çünkü artık biri onu görüyor. Gerçekten, kalpten, göz göze. Bu hikaye sana da tanıdık geldi mi? Sen de çocuğunun sessizliğini normal mi sandın? Ya da bir akrabanın utangaçtır geçer cümlesiyle içini mi bastırdın? Yorumlara yaz. Belki bir annenin sessiz feryadı başka bir annenin gözünü açar. Belki bir çocuk seninle ilk kez göz teması kurar. Bu tür videoların devamını istiyorsan abone olmayı unutma. Gerçek hayatlardan ilhamla kalbin en derin yerine dokunan hikayelerde buluşmak üzere.